Hatta görünsün hepsi.
Görünsün.
Evet. Sen bana bir matruşka seçmenin anlamını, aklıma çok fazla şey geliyor ama senin hayatını ve hikayeni yansıtacak ya.
Evet.
Sen bana söyler misin nasıl bir anlamı var?
İlk gördüğüm anda kendimi gördüm diyebilirim. 21 yaşındayım ve birçok badireler atlattım. Düştüm, yaralandım. Yeniden bir yaşama gözlerimi açtım diyebilirim, bir bebek gibi. Çünkü biliyorsunuz gözlerim görmüyordu. Her ikisi de. Bir mucize oldu ve sol gözüm görmeye başladı. Bunları gördüğüm zaman hayata tekrardan sarılmayı, tekrardan hayata dönmeyi gördüm. Ve sizinle de paylaşmak istedim bunu.
Matruşka sürekli içinden çıkan aslında yeni bebeklerle, yeni doğumlarla bir şeyi temsil ediyor senin için belli ki. Senin için anlamını konuşacağız birlikte. 15 Ocak 2019 tarihi. Sevgili Berfin 19 yaşındaydı o gün. Türkiye'de ve dünyada flört şiddetinin birçok türlüsünü görüyoruz biz hayatta. Burada olan şey bir flört şiddeti de değildi. Ayrıldı, ayrılmak istediğini söyledi. Durdurmak istedi, tehditler durmadı ve Berfin'in yüzüne o gün 1,5 kilo asit atıldı. Eski erkek arkadaşı tarafından. Biz bir cümlede böyle söylüyoruz ya, biz sohbet ettik Berfin'le. O acıyı o kendisine bile tarif edemiyor daha. 19 yaşında bir kızdan bahsediyorum. Bugün 21 yaşında. Cıvıl cıvıl girdi bu eve. Yeniden doğmaya inanıyor çünkü. Ama yeniden doğana kadar ne yaşadığını konuşacağız birlikte Berfin'le. Ama yüzün, bedenin bir tarafa. Ruhun nasıl bu olaydan sonra?
Ruhum çökmüş bir durumda. Yani bazen iyi olmaya çalışıyorum, bazen böyle dibe batıyorum. Dipsiz bir kuyu gibi. Yani çığlık atıyorum o kuyunun içinde. Yani tarifi olmayan bir acıyla baş başayım. Yani tek başıma kaldığım zaman bununla yüzleşiyorum. Bu acıyla baş başa kalıyorum. Dünya benim için kapkaranlık bir hale geliyor. Ben birçok badireler atlattım. Yeri geldi düştüm. Yerimden kalkamadım. Kalbim kırıldı. Birçok şey yaşadım ve Bu olaylardan sonra tekrar tekrar ayağa kalkmaya çalıştım ve yeniden doğmak adına bir yola koyuldum.
Hiç destek aldın mı şimdiye kadar?
Şöyle söyleyeyim, ilk zamanlarda gittim ama ben böyle bir şeyleri başkalarına anlatamıyordum. Hani doğru bir şekilde aktaramıyordum onlara. Uyku uyuyamıyordum. Zaten göz kapaklarım yoktu ilk zamanlarda. Sürekli gözlerim açıktı. Böyle uyuduğum zaman şöyle yapıyordum. Böyle annem zaten yanımda yatıyordu. Uykuda zorluk çektim. Daha sonra kendimi nasıl motive edebilirim diye düşündüm. Benim ruhumu ve hani bedenimi sağlam tutmam gerekiyordu. Ben de kendi kendimi iyileştirmeye çalıştım.
Sen gelmek istedin Paylaş Benimle evine. Burada olmak istedin.
Çok, çok, hem de çok.
Evet. Ve heyecanla da geldin. Sesini çok duyurmak istediğin insan var. Biliyorum. Buradasın. Bırak kendini o koltuğa, yanımızdasın. Mutlaka çok sebebim var sesini duyurmak için ama en çok niye buradasın diye sorsam sana.
En çok işte o kız, işte bak şu yüzü yanan kız diye işaret etmeleri çok zoruma gidiyor gerçekten. Hani ben biliyorum zaten, yani ben o kız olduğumu biliyorum. Hani sizin de beni bildiğinizi biliyorum. Hani parmakla göstermenize veya sesli bir şekilde benim duyacak şekilde yani söylemelerini gerçekten bazen kaldıramıyorum. Duymamazlıktan geliyorum ama o anki duygu ve düşüncelerimi şu an tarif edemem size. Yani nefes alamıyor gibi oluyorum. Hani insanların beni parmakla göstermelerini istemiyorum artık. Evet, ben o kızım. Yani onlar da bildikleri halde bunu yapmalarını istemiyorum.
Sana bu tepkiyi verenlere karşı seçtiğin yol bence çok başka bir yol, güçlü bir yol. Beni gördüğünüzde böyle yapmamanız için bu programa, bu eve geliyorum, televizyona çıkıyorum ve görünür oluyorum diyorsun aslında bir şekilde de.
Evet.
Bir kaza geçirebiliriz, şiddete maruz kalabiliriz, hiç beklemediğimiz bir anda hastalanabiliriz. Bedenimizde, yüzümüzde, gözümüzde, halimizde, tavrımızda değişiklikler olabilir. Bir tedavi sürecinden geçiyor olabiliriz. Hayatın bir yerinde herhangi bir şekilde aslında zarar görebiliriz. Ve bizi gördüğünüzde, herhangi birimizi gördüğünüzde, parmakla gösterdiğinizde, gözlerinizi diktiğinizde kendi başınıza gelebilme ihtimalini de unutuyorsunuz aslında. Hepimiz varız. Bu dünyanın parçasıyız. Ve hepimizin kendine ait bir hayatı var. Parmakla göstermek, o kız, bu adam, bu çocuk demek ya da herhangi bir hasar geçirmiş birine böyle bakmak, insanın kendine, başına bir şey gelebileceği ihtimalini unutması demek.
Yargıladığımız her hayatta kendimizi unutuyoruz. Ben bu kızla tanıştığım için çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Ben bu kızla da tanıştığım için çok mutlu oldum. Berfin çok güzel fotoğraflarla geldi bugün. Berfin, kaç yaşındasın burada?
1 yaşında değilim daha yani 10 aylık falan herhalde.
Bir yaşında bile değilsin. Peki bu senin hayatın. Bir yaşını da, 10 yaşını da, 20 yaşını da bugün konuşalım. Bu günler boyunca konuşalım istiyorum. Ne hissediyorsun bu kız çocuğuna baktığında kendine?
Keşke hiç büyümeseydik ve keşke bu olanlar hiç olmasaydı, bu acıları hiç yaşamasaydım diyorum. Yani o günlerimi de özlüyorum.
Hayatta her yaşadığımızda beraber büyümeyi öğreniyoruz ya.
Evet.
Bazen sen de bu halinle de bir yaşındasın. Peki biraz anlatsan bana. Hani böyle gidelim bu yaşlara, hatırlayabildiğin ilk anılarla beraber.
Evet.
Senin evin nasıldı?
3 kardeşiz biz. 2 abim var. Kenetlenmişiz resmen birbirimize. Benim abilerim yani çok böyle nasıl diyeyim, benim gibiler. Enerji dolu, gülmeyi seven. Yani biz bir arada olduğumuz zaman kahkahasız günümüz geçmez yani bizim. Beraber yemeğe gideriz. Yemek yemeyi çok severiz bu arada. Çok yemekler yaptım onlara. Sabahın köründe, akşamın bilmem kaçında beni kaldı uykumdan uyandırıp yemekler mi yapmadım onlara? Hadi acıktık kalk kalk bize yemek yap, yemek yap. Yani vakit geçirmeyi çok seviyoruz beraber.
Abilerle babam başka. Peki çocuklukta nasıl bir baba var mesela? Hatırladığın baba?
Evet. Mesela küçükken denize, pikniğe falan giderdik. Ben mayolarımı giyer hemen babamın kucağına atlardım. Baba beni sırtına çıkar da denize at diye. Korkardım ama yine de hani babam yanımda ya, güveniyorum bana bir şey olmaz diye düşünüyordum hep. Böyle sırtına çıkardım, burasına otururdum. Hadi baba hadi yaparsın sen diye bir atardı böyle. En güzel yanları buydu. Yani çocuk olmak zaten bambaşka bir olay, çok güzel bir şey.